Aa. Aa, gel gel.
Bak şu herif eziyor doktor bey.
Çüş, çüş,
Şu yanımızdaki adam eziyor. Bizim arabamızı çaldı. O kamyon bizim de çaldı, bizden milleti ezdi.
Telos jandarma müdahale ettim yaralıya.
Doktor bey.
Anlaşıldı. Stajyer doktor Emre bölgeden uzaklaşabilir.
Emre böyle yazmaya devam edersen bak.
Doktor bey.
Sinirliyim zaten, üstüme gelip durma.
Ya doktorun ölüsünün üzerinden geçiyorlar ya.
Yöneticiler bakıyor ceza sonlandırmaya. Yöneticiler. Ne zaman Gördün ceza sonlandırmaya?
geçmesinler?
Doktor.
Umut.
Efendim.
Sağ olsun doktor.
Vallahi içerisi bir tane troll var. N F Watson.
Ölüye saygınız olsun ya.
Doktor bey, bana da yardım eder misin?
Ee, video çekseniz abi, şu an giremiyorum.
Skuterımı çalmışlar.
Çekiyorum şu an.
Kolum kırıldı doktor bey.
Tamam. Bundan sonra Soner abi.
Beyler on sekiz on sekiz on sekiz maymuncuyu kim aldı? on sekiz maymuncuyu kim aldı birader? on sekiz maymuncu vardı.
Öyle zaten.
on sekiz maymuncu.
Var zaten.
Stajyer doktor İlker.
Yok ne olursa olsun. Bir gün, Bir saat ne olursa
Bana müdahale edilmiyor mu?
Hırsız in arabamızdan.
Tütün ticaret kavşağına intikal et.
Doktor bey.
Abi niye müdahale
Geri, geri dönüş
Ne
Ulan,
e, doktor bey araç, şu araç yaptı o. Şu araç çekecek.
Leğen kemiğim yok. Leğen kemiğimi hissetmiyorum. Yaşayacak mıyım? Bir daha koşabilecek miyim?
Diğer doktoru da kaldırsanız da ikiniz bir arada çalışsanız.
Doktor bey bir daha yaşayabilecek miyim?
Allah'ım yarabbim.
Doktor.
Sercan mikrofonu bas konuş yap.
Tamam bir saniye.
Hadi. Yaşayacak. Suni terapist yapayım mı ben? Suni terapist yapayım.
Sercan ilk işin şu siren sesini kapat lütfen. Aracın da otoparkı.
Bölgeden sesleri duyuyorum, uzaklaşıyorum.
Anlaşıldı, ben gerek
Abi benim aracı yapabilir misin? Benim ekipmanlar gitmiş de sahneye gidip almam gerekecek.
Bak şeyin altında bir tane çanta var. Bu senin ekipman mı acaba?
Şunun şurasında vidası gevşemiş. Dur ben hemen bir sıkayım şöyle.
Şu lastiğin ucundan tutuver de bir takalım.
Tamam beyler, o ezen kişi şikayet edilmiş, ban yiyecek büyük ihtimalle.
Ne banı ya? Ne banından bahsediyor?
Sabahtandır burada kaç kere patlama oldu.
Yardımcı olun.
Kaç tane araba birbirine girdi.
Doktorlar
Ben dört defa öldüm.
Sercan doktoru üstünüz kirlenmiş üstünüz.
Tamam abi, ben gidip
Tamam.
Yardımcı olun. Yaralı var. Doktorlar.
Nerede yaralı?
Nerede?
Buradayım, gelin bakın. Burada.
Oran nerede? Oranın bir ismi var mı?
burada, Burada, burada.
Arabadaki doktorum.
Burada prof doktor bey burada, burada.
Ben yaralayamıyorum.
Sayın doktorum, arkanızdayım doktorum.
Benim bakın gelin, yaralı var şurada.
Neden arabamı çalmaya çalıştın?
Doktor Bey, burada, burada.
Ee,
Neden aracımı çalmaya çalıştın?
Bir şey soracağım.
Utandım.
Hangi ayarlayayım, hangisi e, armada gereksiz oluyor?